Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my knees to break. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it
Evet arkadaşlar, bugünkü rotamız da Ayvaköy, Ayvaini mağarasına gideceğiz. Yolumuz yaklaşık bir bulunduğumuz noktaya 25 kilometre kadar mesafede. Bilmiyorum girişi nasıl bir yer. Görsel olarak incelediğimizde ışıklandırılmış gayet hoş bir yer görünüyor ama gittiğimizde neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz tabii. Haydi başlayalım.
Me here forever. Don't let me be alone. Just you and me together. Don't let me lose hope.
Evet, mağaranın ucu göründü.
Don't leave me here forever. Don't let me be alone. Just you and me together. Don't let me lose hope.
Çok güzel bir görseli var. Şimdi mağaranın iç kısmına geçeceğiz. Burası zamanında şelaleymiş. Bakalım mağaranın içinde bizi neler bekliyor. Şöyle çok enteresan bir yer. Buradan bir nehir aktığı söyleniyor ama
Don't leave me here forever.
şu anda akan herhangi bir şey görünmüyor. Kurumuş olabilir.
Be alone. Just you and me together. Don't let me lose hope.
Ya sanki böyle sıvayla ovalleştirmişler burayı. Mağara ileriye doğru devam ediyor sanırım ama karanlık olduğu için o taraflara çok geçemeyeceğiz gibi görünüyor.
Labirent gibi her yerde bir giriş çıkış var.
Don't leave me here forever.
Buradan arkaya maalesef gidemeyeceğiz çünkü oldukça karanlık. Ama suyun olduğu zamanlarda burası bildiğiniz havuz gibi. Ve diyorum ya, taşlar çok enteresan. Sanki bir alçıyla, betonla özellikle ovalleştirilmiş gibi böyle. Suyla aşına aşına zamanla gerçekten ilginç bir görüntü oluşturmuş. Şu arka tarafta bir yer var. Oraya da bir bakmak istiyorum. Bu arada manzara muhteşem. Bu az önceki girdiğimiz yerin devamında ilk girişte şurayı bir göstermiştim size. Şimdi buraya bir bakacağız. Aynı şekilde burada da bir su yolu var. Hatta buralar hala nemli. Yakın zamana kadar sanki buralarda su varmış gibi görünüyor.
Just you and me together. Don't let me lose hope. Don't leave me here forever. Don't let me be alone. Just you and me together. Don't let me lose.
Bildiğiniz akrobatik hareketler yapıyoruz. Şöyle. Oradan oraya, oradan oraya. Bu mağaranın başka bir köyden çıktığı söyleniyor ve mağaranın içinde bir nehir aktığı söyleniyor. Tabii şu anda bizim bulunduğumuz yerde en azından akan herhangi bir şey yok. Yani burası kurumuş artık. Ama daha önce bir su aktığı her halinden belli. Arkadaşlar bundan ötesi profesyonel tırmanıcıların ve mağara ile uğraşanların işi. Artık ben de nefes nefese kaldım. Gezintiyi biz burada noktalayacağız. Görülmeye değer bir yer. Tabii dediğim gibi risk göze alınırsa. Evet Anıl, ne düşünüyorsun?
Güzel ama çok yorucu.
Çok yorucu.
Tırmanması çok detaylı yapmışlar.
Birazdan inerken de verelim görüntüleri. Nerelerden geçtik, ne zahmetler çektik. İzleyiciler de bizimle birlikte görsünler. Bir de geldiğimiz yer hakikaten dik. Yani Allah korusun düştüğünüz zaman aşağıya doğru bir uçurum söz konusu. Dediğim gibi yani gelme riskini bence göze almayın.
Ekranlarınızdan izleyin. Hani biz bu deliliği yaptık, siz yapmayın derler ya. <laughs> Onun gibi bir şey oluyor bu da. Şimdi inerken tek tek geçtiğimiz noktaları göstereceğim ben size ama öncesinde hakim bir tepedeyiz. Şöyle etrafı kısaca bir göstereyim size. Geri dönüş yolundayız şu anda. Gittiğiniz yer şu kadarcık bir patika yol da değil, artık ne diyeyim, çıkıntı diyeyim. Ama manzara gerçekten tek kelimeyle mükemmel. Şurası sıkıntılı Anıl, dikkat et. Aşağısı direkt uçurum. En sıkıntılı yeri sanırım geçmiş olacağız. İndik sayılabilir. Çok az bir yolumuz kaldı. Yani dediğim gibi sıradan bir gezinti yapacaksanız çok gelmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü yollar ciddi anlamda sıkıntılı. Ama macerayı seviyorsanız, dağcılık ve mağarayla alakalı bir ilginiz ya da profesyonel anlamda ilgileniyorsanız tavsiye ediyorum. Onun dışında dediğim gibi çok da gelmenizi tavsiye etmiyorum. Bu arada hemen iniş noktasında buraya şey yapılmış. Nilüfer Belediyesi tarafından mesire alanı. Burada piknik yapanlar falan da var. Artık biz de yavaş yavaş dönüyoruz. Ciddi anlamda başımdan buhar çıkıyor. Öyle mi Anıl?
Aynen öyle.
Tırmanmak, inmek ayrı bir yorucu. Burası Ayvaköy'e bağlı. Ayvaköy'ün iç kısmında bir tane cami var. Caminin yan tarafında Ayvaini Mağarası diye zaten gösteriyor. Herhangi bir düzenleme ya da restorasyon yok. Hani o anlamda bildiğiniz bir yamaçta bir patikada kendi halinde bir mağara. Burası Bursa Nilüfer'e 43 kilometre. Bursa merkezi de 40 kilometre uzaklıkta.
Yine de görülmeye değer. Yemyeşil ormanın içinde Ayvaköy. Piknik alanları, mesire alanları vesaire var. Köy içinde çok kısa size göstermek istiyorum. Bugün epeyce bir yöre halkının arasına karıştık. Caminin hemen yan tarafında bir çay ocağı var. Yöre halkıyla bayağı bir sohbet ettik. Yöre halkı gerçekten çok sıcakkanlı. Hemen benimsiyorlar. Hoş geldiniz. Yolunuz açık olsun filan böyle. Gerçekten samimi insanlar. Ben beğendim açıkçası. Bir de şöyle bir ayrıntı verdiler. Onu da özellikle size paylaşayım. 15 Haziran'dan itibaren orada su kesiliyormuş. Ama bahar aylarında orada çok ciddi su akıyor diyorlar. Yani şöyle ki mağaranın köye olan mesafesi yaklaşık bir 500-600 metre kadar var. Suyun gümbürtüsü köyün içine kadar duyuluyor diyorlar. Yani çok ciddi anlamda orada bir su. 5-6 tane köyün suyu oradan akıyormuş. Ve bu mağaranın şöyle de bir özelliği var. Buradan girişini yapıyorsunuz. Farklı bir köyden çıkıyorsunuz. Ve mağara boyunca bildiğiniz mağaranın içinde bir nehir. Yani o su akıyor. 5-6 köy geçiyor sanırım. Farklı bir köyden çıkıyor sonunda. Yani buraya gelmek istiyorsanız bahar aylarında gelmeyin. Çünkü kesinlikle diyor o suyun coşkunluğundan dolayı oradan hiçbir şekilde geçiş olmaz diyorlar yani. Biz çok defa denedik. Oradan hiçbir şekilde geçemezsiniz diyorlar. 15 Haziran'dan sonrasında rahatlıkla orayı gezebilirsiniz. Bu arada şöyle de bir şey söyleyeyim. Az önce Anıl'la onu konuşuyorduk. Gerçekten sıkıntılı bir bölge. Düşme riski atlatabilirsiniz. Anıl'la aramızda şöyle bir diyalog geçti. Az daha akşam haberlerine konu oluyorduk. <laughs> Video çekmek isteyen meraklı YouTuber'lar uçurumdan aşağı yuvarlandı falan gibi böyle. Akşam haberlerine malzeme olabilir. Daha önce de belirttiğim gibi kesinlikle gezinti amacıyla gelmeyin. Profesyonel değilseniz uğramayın. Uğruyorsanız da macerayı göze alıyorsanız gelin. Biz tavsiye etmiyoruz. Bizim tavsiyemiz üzerine Allah korusun kimsenin başına bir şey gelmesin. Yani dediğim gibi biz o deliliği yaptık. Kesinlikle siz yapmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biz artık dönüş rotasına geçiyoruz. Bir sonraki rotada görüşmek